Bulunduğumuz yer Çatalzeytin'in deniz kenarı ile Yaralı Göz'ün arasında kalan Hamidiye mevki. Şu anda o kadar farklı bir duygu içerisindeyiz ki. Nisan ayında dört mevsimi yaşıyoruz. Aşağıda Çatalzeytin'in sahilinde Karadeniz'in mavisini, açan çiçeklerin beyazlığını, e, güzelliğini, baharın coşkusunu izlerken, fotoğraflarken birazcık yukarı çıktığımızda bahara yeni yeni merhaba diyen köknarları, fındıkları ve diğer bütün yaprak açan ağaçları görebiliyoruz. Daha yukarımızda Yaralı Göz var. Ve Yaralı Göz şu anda sis altında, yaklaşık elli santim kar var. Ee, ülkemizde bu kadar değişik bir e, mevsimsel geçişi aynı anda tek kareye sığdırabileceğimiz belki çok az yer vardır. Bunun için ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Kastamonu'nun doğasında bulunmaktan, Kastamonu'yu fotoğraflamaktan büyük bir keyif alıyorum. Bu bizim doğa fotoğrafçılar için bulunmaz bir e, stüdyo olarak görüyorum. Ve eğer doğa fotoğrafıyla ilgileniyorsanız, doğayla ilgileniyorsanız Kastamonu e, seçenekler arasında bir numaradır. Manzaramız şu anda anlatmaya, anlatmak için tabii kelimelerin bazen yetersiz olduğu anlar oluyor. Arkamızda e, Akçay, e, vadi arasında böyle beyaz bir gümüş şeklinde akıyor. Hemen yanında, yamaçlarında farklı ağaçlar, rengarenk, yeşilin her tonu var. Bu e, hiçbir ressamın tuvaline yansıtamayacağı güzellikte bir yeşillik coşkusu var, bir yeşil şöleni var. Yavaş yavaş yukarılara çıktığımızda beyazlıklar görüyoruz. Ara ara, sonra gitgide artıyor ve bu beyazlıklar, yani kar, e, yaralı gözlerin zirvesine doğru e, kalınlaşıyor, ağaçların üstünü kaplıyor, bambaşka bir manzara sunuyor. Yani doğa manzarası mükemmel, harika, çok güzel.